Buz diyarı yedi sadece.
Kimin?
Diğerleri 4.
M4'ler mi?
Aynen.
He. M4'lerden evet. 2 tane fullledim. Ya çünkü kullanmıyorum.
Öbürleri o kadar iyi değil ya. Buz diyarı
Yağma sandığı. Aa, benim için önemli olan yağma sandığı. Bak AK'nin mesela çok güzel. AK Buz Diyarı'nın yağma sandığı hoşuma gidiyor.
AK çok iyi ya Buz diyarı.
M24'ün de güzel. M24'ün nihaisi aslında güzeldi. Yağma sandığı çok önemli değildi de.
Apollo'nun AVM nihai mi yoksa full mü?
Kanka.
Full mü?
AVM olursa fullerim, affetmem.
Kanka sen hatta senle karşılaşmıştık. O gün açmıştık bu AVM'yi.
Ha evet.
Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Keskin nişancı mı oynuyorduk?
Denk gelmiştik aynen. Seni sormuştum.
Sen fulllemiştin galiba ama ben öldürme mesajı yapmıştım.
Evet. Konuşmuştuk sen sende. Bende materyal vardı kanka fazladan, rahat fullledim onu. Sen daha önce başka bir şey kullandıysan eğer.
Tabii kullanmışımdır ya.
Yayıncılar kazanıyor ya.
Aynen.
Bunu diyenin AVM'sine baksana. Arkadan.
Kanka Memo'nun klavyesi ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
Geçen sene PC dizmiştim mesela o fiyata.
<laughs> Aa köprü dolu kanka, koşuyorlar. 3-3 fazla hatta.
O sizin için. Canı yok, canı yok. Aa yapma Memo. Memo hayır be.
Ben miydim sonuncu gerçekten?
Evet sonuncu senmişsin. Onlarda da bir kaldı herhalde ya. Ya hayır be. Neyse 41 puan aldım. <laughs> Ben üzülemiyorum.
Ya herkes öyle değerlendirmeyeceksin. O ayrı bir şey. Ona şeyiz abi.
3x lazım mı?
Keskin var mı? 8x'im var.
Var abi. Kar 98 var bende.
Veririm 8.
Tamam abi.
Yok mu bir köprü tutmamız?
Buluştuğumuz zaman Abi köprü tutmamız var mı dersen şöyle bir düşüneyim.
4x de var fazladan. Var. Nova'ya gelebilirler militeriden.
Ya büyük ihtimal Ersin gelip militere bahsed abi. Onu uğraşlamak için Nova Köprüsü'nden gelenler olacak ya da tutan olacak Ersin ile vurmak için.
Onlar atlamaz ya. Onlar puan kasıyorsa militer
Yayınlar demiş Umut.
Abi militer atlarlar.
Yıldız göndermiş. Kesene bereket. Teşekkürler, sağ olun.
Büyük ihtimal militer atlamışlardır. Bir tane benzin var. Bir tane daha benzin alabilecek var mı? Dur ikinciyi de aldım ben.
Çantam dolu.
3x lazım mı Yasin?
Yok.
Efendim?
3x lazım mı?
3 lazım mı Yasin?
Olur alırım.
Orta garajda bir araç var.
Silahım yok ama olsun, üstüne tutacağım yine de.
Ona niye kimse bakmadı?
Ya benim oyunum niye kasıyor ya?
Ben fazladan 9 tane enerji kasmışım bilginize. Ya fazla enerji de verebilirim ha.
Kayıt başlattığın için olabilir. Kayıt başlattığın için olabilir.
Kayıt başlattığımda kasmaz da hayatta. <coughs>
Ceyda, depolama alanı çok fazlaysa sildin mi video?
Bende de kasmadı.
Sildim.
O zaman dur dur kuzu. Nasılsa yayından var ya, yayından keseriz.
Yayının görüntüsü güzel olmuyor mu?
Beytullah 250 yıldız daha göndermiş. Çok teşekkür ediyorum Beytullah. Sağ olasın.
Kesene bereket, teşekkür ederiz.
I got supplies.
Ahmet telefonumu açsana benim abi.
8x burada.
Geldim abi.
8 al.
Sen arabaya geç abi.
Cafer senden biraz boost alabilirim. Bir tane boostum var.
Tamam, bir 4 tane kadar atarım babuş. Yok pardon, 3 tane kadar.
Bin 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 bin.
Buyur.
Eyvallah.
Bugün bir teknik öğrendik.
Yeter mi?
Sizi köprünün üstüne çıkaracağım.
Marked a location.
Ekipçe çok saygılı insanlarsınız.
Abi aman.
Yolunuz açık olsun. Ekibe selam demiş. Şafak 50 yıldız göndermiş. Çok teşekkür ederiz Şafak, sağ olasın.
Aleykümselam. Kesene bereket, teşekkür ederiz.
Arabayla mı Doğan abi?
Gel bakayım Cafer. Oo kastı. Arka gelebilir militari, dikkat edin.
Abi gidelim de şimdi Ghost
Köprü köprü geldi orta. Arka arka militari.
Ya olamaz.
Bir baygın var. Tek kaldı arabanın içi.
<laughs>
Öldüler öldüler. Allah rahmet eylesin.
Aa! <laughs>
<laughs> Cana bak cana cana milim can kaldı. Ceyda gidiyor, dur Ceyda'yı alayım.
İnanamıyorum. <laughs>
Ya yok böyle bir şey ya.
Öyle alırlar, bitcoin yaparlar adamı, bitcoin. Hadi bakayım.
Abi öyle deme, öyle deme, ayıp olur.
Ersin Yekinleri bitirdik, yok böyle bir şey ya.
Ayıp olur. Yasin Yasin beni alsana.
Dur dur.
Bitcoin
Öyle demeyin,
Abi öyle
yaptık ne olacak
tamam tamam.
şeyler söylemeyin
bitcoin?
Abi abi öyle söylemeyin, ayıp olur.
lütfen. Söylemeyin öyle şeyler.
Beni alsana Yasin.
Tamam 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 tamam.
Yasin beni alsana.
Ben bir kötü bir şey demedim ki.
Ya
Olsun abi,
Yasin'e bak loot yapıyor adam.
söylemedik ya, kötü bir şey söylemiyoruz arkadaşlar.
söylemeyin. Söylemeyin. Ellerine sağlık.
Yasin beni alsana Yasin. Yasin beni alsana.
Yasin tut tut.
Geldi geldi geldi.
Aynen güzeldi güzel. Yanlış yere çarptılar. Çarpmasalardı bizi alırlardı.
Abi ellerine sağlık, iyiydi.
Aynen aynen çok iyiydi, ellerine sağlık.
Ellerine sağlık. Güzel maçtı gerçekten. Helal olsun. Zaten arabadayken direkt beni bitirdi yani, birisi bayılttı.
Neyse Ersin'in de hadi şeyini alayım.
Ben orada zaten
Ersin'in de şeyini aldım, AVM'sini.
ben
Yok
Hakkını helal etsin.
şunu
zaten Ceyda sen klibi aldın değil mi?
Yasin Yasin abi,
Onlar bize klibi almış diye biz de atalım bir tane. Biz de bir klip atalım, karşılık verelim.
Ersin'in AVM'sini aldım. Vallahi hakkını helal etsin.
Lan ölecektik oğlum.
Oo Apollo ile oynuyormuş.
Abi şimdi biz de Red Zone'a düşmüyor muyuz?
Oha!
Oy patlamaya düştük.
<laughs>
Cafer Cafer kurtar.
Abi komediyiz ya, yemin ederim komediyiz. Red Zone'a